Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı inceleyeceğiz. İşGYO'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında görüldüğü gibi Mayıs ayında güzel bir yükseliş trendi başlatmış. Haziran'da bu ivme hızlanmış ve yukarı yönlü hareketlerini sürdürmüş. %200'ün üstünde bir getiri sağlamış. Fiyat 26'yı gördükten sonra da kısa vadeli bir düşüş trendine girmiş. Burada kar realizasyonlarıyla gerilemiş. 20 seviyesinde, 20-21 seviyesinde de anlık fiyatlanıyor. Şimdi negatif bölgeden başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi net bir yükseliş trendi var. Bu trend burada kırılıyor. Kırılımla beraber zaten satışların devam ettiğini görüyorsunuz. Bulunduğu konum itibariyle de destek seviyesi. Daha önce çıkış yaptığı destek seviyesine gelmiş. Bu desteği kırarsa aşağı yönlü fiyat baskısı devam edebilir. Yani düşüş aşağı yönlü burada gördüğünüz trend çizgisine doğru sürebilir. O yüzden burada işlem yapan arkadaşlar 20 seviyesini stop loss yaparlarsa kendilerine iyi olacaktır. Buradan alan satmayanlar için sorun yok, ancak buradan işleme girmeyi düşünenler stop loss'lu işlem yapmaları iyi olacak. Ve devamında 20 seviyesinin altında günlük kapanışlarda 19, 15, 17, 16 seviyelere doğru bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Hatta bu 144 günlük hareketli ortalamanın altına da sarkabilir. Çünkü daha önce de bu fiyat altına sarkıp tekrardan toparlanmıştı. Bu 144'e EMA'dan dönerse iyi olur. Dönmezse bir miktar daha altında kalıp sonra tekrardan alımlarla yukarı yönlü çevirebilir. Burada kısada arkadaşlar 22 üstü olumlu. Yani buradaki fiyatlamalarda aşağı yönlü devam eden kanalın kırılması için 22 seviyesi önemli. 22 seviyesinin üstüne tekrardan 26 seviyeleri potaya girecektir. Zaten düşeni kırar 26 seviyesini aşarsa burada gördüğünüz gibi bir üst banda geçmesiyle birlikte yükseliş hareketi uzun vadede devam eder. Özellikle 26'nın üstünde 30 seviyesinden kısada alanlar satış yapmalıdır. Bant değişmesi burada 30 seviyesinin üstünde gerçekleşecek. 30'un üstünde günlük kapanışlar görürseniz de yeniden fiyatlamaların 30 ile 40 arasında oluştuğunu görebiliriz arkadaşlar. İşgyo'yu bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir toparlayayım. Net bir yükseliş, güzel bir kazanç. Devamında da bir düşüş hareketi. Önemli bir destek noktasının hemen üstünde işlem görüyor. Buranın kırılması ve düşüşler devam edecektir. O yüzden bu bölgeyi önemli takip edin. Buradan işleme girecek arkadaşlar. Yani 20'den 21'den işleme giren arkadaşlar stop loss yapmayı ihmal etmeyin. 22 üstünde kalırsa pozitif fiyatlamaların devam ettiğini görürüz. Bu da zaten düşeni kırmasıyla fiyat tekrardan trende kaldığı yerden devam edecektir. Özellikle en son zirvesi geçilirse de 30 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. 30'u uzun vadede geçerse tekrardan bu üst banda geçeceği için 30-40 arası fiyatlamalarda takip edilebilir uzun vadede arkadaşlar. İşgyo bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.